Halinde ve temizliyorlar diyelim. Beklenti Münbiç için. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nde bu gelişmelerle ilişkili ne konuşuluyor, ne söyleniyor? Bunu da Anıl Sural'a sorma zamanı. Anıl Sural, çok fazla vaktim yok. Bugün çok gelişme, çok fazla bilgi vardı. Başlık başlık gidelim. Nasıl okunuyor Amerika'dan gelişmeler ya da ne söyleniyor?
Teşekkürler Salih Nayman. Aslında Washington'ın ilk zamanlarda sessiz kalması bir taraf olduğunu açıkça gösterdi. Kendileri sessiz kalarak geç cevap vererek müdahalemiz yok açıklamasını yapmıştı.
Şimdi kıymetli arkadaşlarım,
Ama sıcak bir gelişme Reuters'ın yapılan açıklamada ABD ordusunun Deir ez-Zor bölgesinde kendisini savunma amacıyla bölgede en az bir saldırı gerçekleştirdiğini Amerikalı bir yetkiliye dayandırdı. Ama yapılan açıklamada yetkili kesinlikle savaşın Suriye'de gelişmelerin kaderini değiştirecek bir şey yapmak için değil, ABD'nin bölgede askeri olduğunu, kendini savunmak için yaptığını söyledi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan da HTS'nin bu örgütün ve hedefleri konusunda endişelerimiz var. Fakat senin de söylediğin gibi Salih Nayman, İran, Rusya, Hizbullah tarafından desteklenen Esad hükümetinin bu türlü baskılardan dolayı üzüldüğümüzü söyleyemeyiz dedi. ABD Dışişleri de son yaptığı açıklamada o da benzer açıklamalar yaparak Esad eli kanlı bir liderdir. Kendisi sivil halkını öldürdü, kendi halkını öldürdü. Bununla ilgili gelişmeleri takip ediyoruz. Bölge ülkelerine daha sakin mesajını veriyoruz açıklamaları yaptı. Birleşmiş Milletler'de 2254 kararıyla Suriye'de bir çözümün olması gerektiğini yıllar sonra yeniden vurguladı ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres Suriye'de yaşanan düşmanlık karşısında endişe duyduğunu ve buna derhal bizim karar almamız gerektiğini ve bununla birlikte Esad'ın uygulaması gerektiğini söyledi. Bugün önemli, 23 saatiyle Türkiye saatiyle Birleşmiş Milletler Genel Konseyi Suriye kararıyla toplanacak ve kendileri yeniden Suriye ile ilgili bir karar alacak. Amerika Birleşik Devletleri'nin seçilmiş başkanı Donald Trump ise sessiz. Donald Trump'tan ve kurmaylarından herhangi bir açıklama yok. Beyaz Saray'dan ise Ulusal Güvenlik Danışmanı'ndan açıklama geldi. Joe Biden'ın son ziyaretlerini yaptığını, Afrika taraflarında ve Angola taraflarında ziyaretler yaptığını sizlere aktarmamız gerekiyor. Ama Donald Trump'ın da sessizliği Amerika'da soru işaretleriyle karşılanıyor. Çünkü kendisi bu zamana kadar Suriye'den askerlerimizi çekmemiz gerekiyor. Suriye konusunda önemli açıklamalar yapmıştı. Hatta Savunma Bakanı bile dayanmamıştı. Bakalım yeni kurmayları nasıl açıklamalar yapacak?
Joe Biden'ın bir açıklama yapması şu ana kadar beklenmiyor. Çünkü kendisine soruldu ama kendisi resmi bir ziyarette, Gezi'de, Angola'da temaslarda bulunuyor. Son günlerdeki ziyaretlerini gerçekleştiriyor. ABD tarafından bugünden yeniden açıklamalar gelecek, yeni gelişmeleri aktarıyor olacak. Ama şu an gözüken Türkiye saatiyle 23'te Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Suriye konusunda olağanüstü toplanarak yeni kararlar açıklaması bekleniyor Salih Nayman.
Peki, çok çok teşekkür ediyoruz Anıl Sural. Zaten gözümüz kulağımız bir yandan da orada yapılacak açıklamalara. Cumhurbaşkanı Putin'le görüştü. Birçok cümle var. Siyaset anlamında artık masaya oturulsun. Orada düzensizliği Esad bir şekilde çözmek için adım atsın deniyor. Aynı zamanda da PKK, YPG'ye buradaki